Herkese merhabalar, ben Beyhan Kadayıfçı. Yılbaşı yaklaşırken çok güzel bir tarif hazırlamak istedim sizlere. İç pilavlı tavuk yapacağız. Böyle bütün bir tavuk kullanacağız. Enfes bir iç pilav hazırlayacağız. Şimdi hemen malzemeleri sayıp başlamak istiyorum. Bütün bir tavuğumuz var. Arpacık soğan, yoğurt, salça, sarımsak, baharat kullanacağım. Kırmızı biber, karabiber, tuz, bir de Migros sıvı yağ kullanacağım. Pilav içinde Migros'un baldo pirinci var, havuç, kuş üzümü, dolmalık fıstık, soğan, tereyağı, tuz, e, tarçın, karabiber ve şimdi hemen yapılışına başlayalım. İlk olarak tavukla başlıyorum. Onun pişme süresi uzun olduğu için hemen sosunu hazırlayayım. Burada yoğurdum var. Yoğurdu ekliyorum, salçasını ekliyorum. Bütün malzemeleri böyle derin bir kaba koyup güzelce karıştırıp tavuğumuza birazcık masaj yapmamız lazım. Şöyle yağı da açıyorum. Yağı da şöyle göz kararı iki yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Hemen buradan karabiberimi alıp ekliyorum. Kırmızı biber. Acı severseniz acı da ekleyebilirsiniz. Şöyle tuzumu da ekliyorum. Ve bunları güzelce bir karıştırıyorum. Ondan sonra tavuğun her yerine gelecek şekilde süreceğim. Böyle lezzet katması için de arpacık soğan ve sarımsak kullanacağım. Aslında havuç da kullanacaktım ama pilavın içine havuç kullanacağım için bir daha ekstra e, tavuğa havuç kullanmak istemedim. Şimdi sosu güzelce karıştırdım. Şöyle tavuğa sürüyorum. Şöyle fırçayla daha kolay olacaktır. Her yerine gelecek şekilde sürmeye özen gösteriyorum. Şimdi tavuğu güzelce önlü arkalı olacak şekilde her yerine sos sürdüm. Şimdi artık şöyle kenara alalım. Fırın poşetine ihtiyacım var. Tavuğu güzelce fırın poşetine koyuyorum. Şimdi tavuğu ekledim. Hemen arpacık soğanlarını da ekliyorum. Ve sarımsak. Bunları da şöyle bir karıştıralım. Soğan ve sarımsak da soslansın güzelce. Şimdi ben böyle garanti olsun diye bir poşete daha koymak istiyorum. Fırın tepsisine koyup buna birkaç tane delik açmam lazım patlamasın diye. Önceden ısıtılmış yüz doksan iki yüz derecelik fırına pişmeye gönderiyorum.
Tavuğu şimdi fırına attım ve pilavına başlayabilirim. İlk olarak soğanı doğramakla işe başlıyorum. Küp küp böyle küçük küçük doğrayacağım. Bu tarifte kestane de kullanabilirsiniz. O da güzel yakışır. Ama ben bugün böyle soğan, e, havuç, fıstık, kuş üzümü bunlarla lezzet katmak istedim. Şimdi soğanları doğradım. Sıvı yağını ekliyorum. Şöyle tencerenin dibini kaplayacak kadar tereyağımızı da ekleyelim. Ocağımızı açalım. Soğanları ekliyorum. Ondan sonra havucunu ekleyeceğim. Şimdi bunlar bir yandan güzelce kavrulurken ben hemen havucunu doğruyorum. Havucunu da doğradım artık. Şimdi onları da hemen ekliyorum. Bunlar güzelce bir kavrulsun, yumuşasın. Şimdi havuçlar ve e, soğan güzelce kavruldu. Hemen fıstığı ekliyorum. Onlar da biraz kavrulmaya devam etsin. O arada ben pirincimi ayarlayayım. Bu arada tarife başlamadan önce de ben şöyle bademlerim var. Onları sıcak suya koydum. Güzelce kabukları kolay bir şekilde şöyle soyulsun diye. Onları da ayıklayacağım. İki bardak da şöyle pirinç ekliyorum. Hemen pirincimi yıkayıp geliyorum. Pirincimi yıkadım. Şimdi hemen bademleri de ayıklayalım. Böyle sıcak suyun içinde bekleyince çok çabuk kabuklarından ayıklanmış oluyor. Bir yandan ayıkladıklarımı da ekliyorum içine. Onlar da kavrulsun istiyorum. Çok güzel, çok lezzetli bir iç pilav yapıyoruz. Bunun içine böyle farklı lezzetler de koyabilirsiniz. Dediğim gibi havucu pilavın içine koymak yerine tavuğun içine de koyabilirsiniz. Patates de ekleyebilirsiniz. O da güzel lezzet katar. Hem görüntü açısından da güzel olur.
Bademleri de ekledim, güzelce kavurdum. Şimdi artık pirincini ekleyebilirim. Ve ondan sonra artık sırasıyla diğer malzemeler. Kuş üzümünü ekliyorum. Böyle hemen tarçın, karabiber ve tuzunu. Bunları da birazcık kavurduktan sonra ondan sonra suyunu vereceğim ve pişmeye bırakacağız. Şöyle inanılmaz güzel bir görsel oldu, rengarenk. Pirinci güzelce kavurdum. Şimdi sıcak suyunu alıyorum. Ve üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Ve ondan sonra da artık pişmeye bırakıyoruz. Tavuk pişti. Şimdi çıkardım. Üzerini keseceğim. Daha güzel kızarsın diye. Zaten çok güzel kızarmaya başlamış. İyice her yeri kızarsın istiyorum. Mis gibi bir koku yayıldı şu an etrafa. Bu arada e, pilavımız da pişti. O da güzelce demleniyor. Şimdi tavuğu tekrardan fırına koyuyorum. Pişmeye devam ediyor. Ve artık mutlu son, pilav hazır. Tavuğumuz çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi artık sunum vakti. Şöyle pilavı açıyorum. Güzelce bir karıştıralım. Mis gibi bir kokular yayılıyor gerçekten. Pilavdan ayrı, tavuktan ayrı güzel kokular geliyor. Şimdi şöyle ben büyük bir sunum tabağı kullanacağım. Şöyle pilavı tabağın altına koyuyorum. Tavuğu da güzel bir şekilde üzerine koyacağım. Pilavımı güzelce tabağa aldım. Şöyle birazcık ortasında çukur bıraktım. Tavuğu koyacağım şimdi oraya. Evet. Ay harika oldu gerçekten, çok güzel. Arpacık soğan ve e, sarımsakları da koymuştum. Onları da şöyle çevresine koyuyorum. Şöyle asıl lezzeti burada, şu suyundan tavuğun üzerine gezdiriyorum ve artık servise hazır. Yılbaşı yaklaşırken ben sizler için iç pilavlı fırında tavuk hazırladım. Siz de tarifi izleyerek uygulayabilirsiniz. Migros T V'ye de abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.